Evet değerli dostlar, ünlü ziraat aletlerinin sunduğu İzmir Tarım Fuarı'nda stand ziyaretlerimize yine ev sahibi firmalarımızdan Tosun Tarım Makineleri ve Çağatay Duman yanımızda. Çağatay Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ediyoruz. İzmir Fuarı müdavimlerindensiniz. Tosun Tarım olarak sanki e, fuar alanınız da genişlemiş metrekare olarak.
Evet. Evet, bu sene birazcık daha geniş bir yer tuttuk. Biraz daha standlarımıza daha fazla önem verdik. Çeşitli e, yeni makinalarımız da var. Bu sene biraz daha özen gösterdik diyeyim.
Makineler büyük olunca standlar yetmiyor.
Evet, evet, evet.
Nelerle, hangi e, ürünlerle katıldık?
E, bu sene e, geçen sene olduğu gibi yine e, elli metreküp bir yem merkezimizle katıldık. E, kuru otları e, parçalayan, öğüten e, Vega isimli e, bir makinamızla katıldık. E, şurada e, traktörü e, yemi karma esnasında elektrikle kullanılabilen bir ürün var. Onunla e, onu müşterilerimize tanıtıyoruz. Diğerleri zaten önce olduğumuz e, yem karma makineleri, onlar standart, onlar var. Bir de bahçe arasına gübre e, serpen bir makinamız var. Bir de e, ot toplama ve dağıtma makinamız var. Bunlarla katıldık bu sene.
Maşallah.
Çiftçilerimize bunları tanıtıyoruz.
Bu sene yelpazeniz, yenilikleriniz bayağı fazla.
Evet, bu sene biraz daha fazla getiremediğimiz.
Şu elektrikli dikkatimi çekti. Nasıl çalışıyor bu Çağatay Bey?
E, şimdi normalde e, elektrikli yem karma makinelerinde elektrik motorları e, yem karma makinelerinin üzerinde bulunuyor.
Hı hı.
E, bu da e, hem makineye bir ağırlık getiriyor, e, hem de başka bir e, bu elektrik motorunun başka bir yem karma makinesinde veya herhangi bir tarım makinesinde kullanmasını engelliyor. Bu makine e, traktöre üç nokta bağlantı sisteminden takılıyor e, ve e, yem karma makinesi artık traktöre değil bu makineye takılıyor. Ve bu şekilde elektrik motoruyla çalışıp dağıtma esnasında sadece traktörü devreye sokuyorsunuz. Yani yem karılırken e, elektrik motoru, dağıtılırken traktör çalışıyor. Sistem bu şekilde ilerliyor.
Yani başka makinelerde de kullanılabilecek bir sistem gelişti.
Her türlü yani kuyruk miliyle çalışan, e, çekili sistemli olan bütün makinelerin, makinalarda, bütün tarım makinalarında kullanılabilen makine. Yani örnek veriyorum, bir tane tane ezme makinesi traktörle çalışıyor. Onu direkt elektrikliye çevirebilen makine.
Harika. Emeğinize sağlık, elinize sağlık. Güzel düşünmüşsünüz.
Çok teşekkür ederiz. Şu da yeni bir şey. Bunu e, kablo, <clears throat> e, bu elli metrelik bir kablo. Bu kablo kendi e, oto, e, açılıyor. Açıyorsunuz. Yani bunu e, bir makinenin üstüne koydunuz. Traktörle götür e, hareket ederken açılıyor. Sonra e, otomatik olarak kendi topluyor. Bu şekilde de e, yem karma makinesi dağıtım esnasında da e, kuyruk milini çalıştırmıyor. Sadece hareket yapıyor. E, yem karmanın e, kuyruk mili elektrik motoruyla çalışıyor. Onu birazcık daha video ve görsellerle anlatmamız daha doğru olur.
Evet, güzel.
O da yeni bir teknoloji.
Elinize sağlık, emeğinize sağlık.
Sağ olun, sağ olun.
Fuarda ilgi nasıl ürünlerinize karşı, firmanıza karşı?
Sağ olsun ya, yurt dışından falan gelen giden de oldu. E, tanıdık müşterilerimiz de geldiler. Yani ilgi iyiydi yani. Allah'a çok şükür. Biz memnunuz.
Maşallah. Allah daha iyi etsin.
Amin cümlemize.
Katıldığınız için teşekkürler Çağatay Bey.
Rica ederim, rica ederim.
İyi çalışmalar diliyoruz sizlere.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun efendim.
Evet değerli dostlar, Çağatay Duman, Tosun Tarım Makineleri yenilikleriyle standlarında yer almışlar. Başarılarının devamını diliyoruz ve canlı yayınımız stand ziyaretleriyle devam ediyor efendim.